Devam edelim. Pandemi yasaklarının en sıkı olduğu dönem bir yanda kalabalık AK Parti kongreleri, diğer yanda da vatandaşa kesilen maske, mesafe, sokağa çıkma yasağı cezaları siyasetin gündemindeydi. Kılıçdaroğlu bu tablo karşısında tüm vatandaşlara ödedikleri cezaları iade edeceğiz vaadi vermişti. Seçim yaklaşırken AK Parti'de torba kanunla pandemi cezalarını silmeye hazırlanıyor. Ama o cezaları ödeyenler ne olacak? O soruya AK Partili Mustafa Elitaş onlar iade edilmez yanıtını verdi. Tüketici Derneği cezaları ödeyenlerin eşitlik hakkı ne olacak diye sordu.
Tutanağı tutun, 3 kişinin de maskesiz ve 1 metre arayla oturdu tespit edilmiştir diye bana getirdi. Tamam.
Salon lebalep dolu.
Toplam 2.7 milyar liralık maske ve sokağa çıkma yasağını ihlal eden vatandaşlarımıza yazılmış cezalar vardı. Bu ödemelerden vazgeçilecek.
Peki o zaman şunu sormak gerekir. Bu zamana kadar bu cezayı ödeyen tüketici ne yapacak?
Pandeminin en yoğun olduğu dönemlerde çok tartışılan başlıklardan biriydi maske mesafe cezaları. Hiçbir kurala uymayarak halk sağlığını bilerek ve isteyerek hiçe sayanlar bir yana, kimi de mecburiyetten yasaklara uyamamıştı. İktidar o dönem kesilen maske ve sokağa çıkma yasağı cezalarını silmeye hazırlanıyor. Ama ödeyenler ne yapacak?
Bir tüketici bir tarafta cezayı ödemiş ama diğer tarafta cezayı ödemeyenlerin cezası affedilmektedir. Ödeyenlerin de bu parasının iade edilmesi gerekir ki eşitlik hakkına uygun olsun.
Onlar geri iade olmaz. Yani onu nasıl takip edeceksiniz, ne yapacaksınız?
Dedim Allah rızası için dedim. Elinizi vicdanınıza koyun. Benim ekmek teknem de gittikten sonra ben tamamen bittim. Öldüm yani.
İyi miyiz? Kar yağışının tüm mikropları temizlediği bir anlamlı buluşmada
Covid-19'da en yoğun mücadele günlerinde iktidar kendi koyduğu kurala uymayarak sosyal mesafe kuralını hiçe sayarak ard arda kalabalık kongreler yaparken evine ekmek götürebilmek için sokağa çıkan kağıt toplayıcısının ekmek teknesi elinden alınmış, 3 arkadaşıyla parkta oturduğu için sosyal mesafe cezası alan bir işsizin de hesabındaki son para haczedilmişti.
Hesabımda kalan son paranın neredeyse hepsini kaybettim. Zaten pandemi dolayısıyla işsiz olduğumuz için bunaldık ve sıkıldık.
Çifte standart uygulamasından vazgeçilmeli.
O dönem çifte standart tartışması başlatmıştı. AK Parti'nin kalabalık kongreleri yapılırken vatandaşa pandemi cezası kesilmesi. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun da seçim vaatlerinden biriydi kesilen cezaların geri ödenmesi.
Ne kadar cezası abi?
3469 lira dışarıda Bu 254 bin kişiye kesilen cezanın tamamını faiziyle beraber iade edeceğiz.
Yapma Allah'ını seversen ya.
Seçim yaklaşırken AK Parti'de adım attı pandemi cezaları ile ilgili ama sadece cezayı ödemeyenler affedilecek. Covid-19 yasaklarının başladığı 2020 ve 2021 yıllarında işten çıkartmaların arttığı, esnafın dükkan kapadığı, kısa çalışma ödeneğiyle vatandaşın gelirinin de en azaldığı dönemde Devletin kasasına tüm cezalardan toplam 20 milyar 830 milyon girdi. İktidarsa torba kanun teklifiyle 2,7 milyar liralık maske sokağa çıkma cezalarını affedeceğiz dedi. Tüketiciyi Koruma Derneği cezaları ödeyenlere de para iadesi yapılsın diyor.
Tüketicinin evrensel hakları olan ekonomik çıkarların korunma hakkı, bu cezaları ödeyen tüketicilerin cezalarının kendilerine iade edilmesi gerekir.
Onlar geri iade olmaz. Yani onu nasıl takip edeceksiniz, ne yapacaksınız?